Herkese iyi geceler sevgili dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, gözlüklü böyle. Lütfen saygı duyun değil de yani karışmayın kardeşim, bu ne ayak falan filan demeyin. Yani niye böyle diyorum? Sürekli benim davranışlarıma müdahale ediyorlar. Sosyal medyada da, real hayatta da. Niye? Çünkü biraz hiperaktive var bende. %89 oranında. O yüzden biraz hareketli olunca başkalarına tuhaf geliyor. Neyse dostlar ya başlığa gelelim. Aslında konu çok önemli. Konu ne? ERDOĞAN VAN'A GİTTİ, DEPREM OLDU. Açıklama bölümünde ise KILIÇDAROĞLU VAN'A GİTTİ, DEPREM OLMADI. Ben Twitter'da deprem etiketini gördüm. O Twitter gündeminde deprem etiketini gördüm. Nerede olduğuna bakmadım ama sonra az önce yine teyit etmek için baktım. Van'da 5.3 şiddetinde deprem oldu. Şimdi tuhaf bir şey değil mi? Erdoğan gitti, KILIÇDAROĞLU gitti Van'a. Hatta geçen günlerde bir hafta oldu sanırım. Ondan sonra bir iki gün önce Erdoğan Van'a gitti ve Erdoğan Van'da çözüm, yani HDP'lilere yönelik size kim çözüm sürecini bitirin diye fısıldadı dedi diye söyledi. Neyse yani orada çözüm sürecini aslında kendisi bitirdi de yani HDP'yi falan suçluyor. Erdoğan'ın en büyük özelliği kendi yaptığı şeyleri yapmamış gibi davranıyor. Yapamadığı şeyleri de yapacakmış gibi davranıyor. Yani mesela şu örnek, bu Cemal Kaşıkçı cinayetinde hani dosyaları verir miyiz, enayi miyiz falan filan dedi. En sonunda gitti şeyin ayağına, prensin ayağına gitti ve Suudi Arabistan basını, tabi Suudi Arabistan basını diye bir şey yok. Çünkü orası krallıkla yönetiliyor ve devlet kontrolünde ve sürekli şey yapmış, Erdoğan ısrar etmiş, ısrar etmiş. En sonunda gel demişler ve bir kuruş da vermemişler. Neyse yani Erdoğan'ın özelliğini söylüyorum. Şimdi dostlar, ERDOĞAN VAN'A GİTTİ, DEPREM OLDU. 5.3. Kılıçdaroğlu açıklama bölümünde de KILIÇDAROĞLU VAN'A GİTTİ, DEPREM OLMADI. Şimdi dostlar, şimdi Risale-i Nur'da şöyle bir şey var. Bunun tesadüf olduğunu düşünenler. Şimdi sinek ve karınca gibi mahlukatı bir sanatla yaratan Cenab-ı Hak hiç deprem gibi büyük bir olayı tabiata ve tesadüfe bırakır mı? Şimdi karıncaya baktığın zaman, hatta Kur'an-ı Kerim'de Neml suresi var. Hazreti Süleyman'ın ordusu Karınca Vadisi'nden geçiyor. Karıncalardan birisi diyor ki ey karınca, ey karıncalar, Süleyman'ın ordusu siz, yuvalarınıza dönün, Süleyman'ın ordusu size ezmesin diye. Kim bilir o karınca ne kadar tatlı ve o karıncanın cennetlik olduğu rivayet ediliyor. Ve şimdi şöyle düşünün.
Sineğe baktığın zaman insanın yaptığı uçak düz konuyor. Allah'ın yaptığı uçak ters konuyor. Ters ya ters. Yani konması ters. Ters ayarlı. Bir uçağın ters konduğunu düşünsenize, var mı? Yok. İşte sanata baksanıza. Dolayısıyla sinek ve karıncayı büyük bir sanatla yaratan Cenab-ı Hak deprem gibi büyük bir olayı, sinek ve karınca gibi küçük mahlukatları bir sanatla yaratan Cenab-ı Hak deprem gibi büyük bir olayı tabiata ve tesadüfe bırakmaz. Dolayısıyla Erdoğan'ın Van ziyaretinden sonra deprem olması tesadüf değildir. Daha önce Erdoğan Karadeniz'i ziyaret etmişti. Orayı bir sel felaketi vurdu. Erdoğan Türkiye'nin milli maçını izledi. Türkiye 3-0 yenildi. Yani Erdoğan gittiği hiçbir yerde hani hayır yok, ayağında hayır yok yani gittiği yerde felaketler oluyor. Yani bu tesadüf değildir gerçekten. Ateistler bunu da açıklar, yani ateistler bunu da açıklasın derler ya şimdi dinciler gerçekten Türkiye'de münafıklığın egemen olduğu nereden belli? Ayçiçek yağı, işte ayçiçek yağı şu aralar fiyatı da bayağı pahalı. Bartın'da operasyon yapılıyor. KHK'lar içeride ailesi içeride olanların ailelerine yardım ediliyor işte. Yardım derken orada insanlar alışveriş yapılıyor. İşte depoyu ele geçirdik diye. Bir de onu utanmadan veriyorlar medyaya. Yeni Şafak falan. Ya rezalete bakın işte Türkiye ne hallere düştü. Ergenekon operasyonları olduğu zaman bombalar çıkıyordu. Lav silahları çıkıyordu. AKP operasyon yapıldığı zaman kutu kutu paralar çıkıyordu. Rüşvet paraları. Cemaate operasyon yapıldığı zaman ayçiçek yağı çıkıyor. Şimdi hani bu ETÖ'cüler Clubhouse'da sürekli işte kumpas kumpas diyorlar ya. Tek o ETÖ'cüleri sormak lazım. 17 Aralık'ta ele geçirilen rüşvet paralarını da polis koydu dediler. Hatta Hakan Şükür'ün kardeşi <laughs> Gökhan Şükür koymuş güya. Peki onlar 17 Aralık'a hırsızlık, yolsuzluk diyor. Ama işlerine geldiği zaman işte o bombaları da polis. Yarbay Mustafa Dönmez'in evinde kaç 20 tane el bombası mı ne mi yakalandı? Herhalde el bombalarını sofrada yani yumurta değil onlar, yani kullanmak için stoklamamıştır. Ama işte bizim ETÖ'cüler geldi anlattı. ETÖ'cüler şöyle, ETÖ'cüler çok ikiyüzlüler yani. E, gidiyorlar işte Amerika'da, İngiltere'de, Hollanda'da falan yapıp işte Clubhouse'da şurada burada ulusalcılık yapıyorlar. İngiltere yani Balyoz, ben burada bir şeyden Oslo'dan gelen birkaç tane insanla muhabbet ettim. Oradan gelen bir Kemalist abla söyledi.
Abla derken yani cemaatçi değil, yani büyük, benden büyük olduğu için abla diye hitap edeceğim biri yani. İşte balyozdan yargılanan bir albay işte şeyde çalışıyormuş. Neydi onun ismi? Oslo'da, Norveç'te. Yani bu anti-emperyalisti bunlar. Hani anti-NATO'cuydu bunlar. Gitseydi Rusya'ya gitseydi, orada çalışsaydı, Pekin'e gitseydi ne alaka diyecekler. Hani biz şimdi insanlar yurt dışında yaşıyor diye cemaatçiler oranın ajanı oluyor ya, Türkiye gibi ileri zekalı bir ülkede, hangi ülkede yaşıyorsan oranın ajanı oluyorsun. Şimdi bana diyecekler sen de aynısını yapıyorsun. Kardeşim ben kay olsun ABD, kay olsun ABD diye yırtınmıyorum ki. Ya da Avrupa Birliği'ne karşı çıkmıyorum ki. Perinçek, ben Clubhouse'da da diyorum. Perinçek gerçekten samimiyetin adıdır. Adam her dönemin adamı ama şu var. Oğlunu Moskova'da üniversitede öğretim üyesi. Perinçek bunlar gibi değil. Bizim ETÖ'cüler gibi tam ETÖ'nün işte o kanadı Erdoğan'la barıştı. Diğer kanadı işte anti-emperyalistçilik kesilip işte solu oralarda alıyor. Şimdi Levent Göktaş 15 Temmuz'dan sonra şey yapıyorlardı. MİT Başkanı olsun diye parlatıyorlardı. Ne ayak? Şimdi kaçak ve Gökhan Nuri Bozkır Necip Hablemitoğlu cinayetini itiraf etti. Talimatı işte öldürülmesi gerektiğini şeyden Fikret Emek ve Levent Göktaş'tan aldığını söyledi. Ben diyor sadece gözcülük yaptım, tetikçilik yapmadım demiş ifadesinde. Şu an kaçak. Hani insanlara bize diyordu yurt dışına niye kaçtınız? Ve Clubhouse'da bize diyorlar işte ben kaçmadım ayrıca legal çıktım da Clubhouse'da bu AKP'liler de niye kaçtınız, niye kaçtınız diyor. Peki sizin reisiniz 17-25 Aralık'ta hani sürekli ağzından çıkan abdestinden şüphe olmayanın namazından şüphe edilmez diyordu. Niye müdahale etti yargıya? Ne yaptı peki Reza? Reza için bütün devlet sistemini yıktı. Kendisi için de orada Reza bir figür yani. Görünen figür. Reza ne yaptı? ABD'ye gitti. Her şeyi itiraf etti. Bütün dünyaya mal oldu Erdoğan'ın rüşvetçiliği. Dolayısıyla yani işte Erdoğan bu işte Van'a gitti, deprem oldu. 5.3. Yani bu asla tesadüf değildir. Yani tekrar söyleyeyim. Sinek ve karıncayı, sinek ve karınca gibi bir mahlukatı, küçük bir mahlukatı bir sanatla yaratan Cenab-ı Hak hiç deprem gibi bir olayı, büyük bir olayı tabiata tesadüfe bırakır mı? Ya gerçekten insan düşündüğü zaman bırakmaz yani insan bunda tesadüf yoktur der yani. Neyse yani ben bunu söylemek istedim. Videoda 9 dakikaya geldi. Şey yapayım ben kapatayım birazdan. Okey, görüşürüz.